Senle gayrı, yolumuz ezelden ayrı. Anladım yarim değilsin. Gülün olsam soldurursun, gelin olsam öldürürsün, yarın olsam kandırırsın. Başını eğdirirsin, beni ele güldürürsün, ortak olsa hedef ayrı. Gülün olsam soldurursun, dilin olsam öldürürsün, yarın olsam kandırırsın. Başını eğdirirsin, beni ele güldürürsün, ortak olsa hedef ayrı. Anladım anladım bitsin, anladım benim değilsin, anladım gönlüm seninsin. Olamayız senle gayrı, yolumuz ezelden ayrı, anladım yarim değilsin. Anladım anladım bitsin, anladım benim değilsin, anladım gönlüm seninsin. Olamayız senle gayrı, yolumuz ezelden ayrı, anladım yarim değilsin. Anladım anladım bitsin, anladım benim değilsin, anladım gönlüm seninsin. Olamayız senle gayrı.
Bravo, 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 bravo.
Çok teşekkür ediyoruz
Çok teşekkür ederim. Ben
Vallahi bravo.
Serkan'cığım. Çok çok teşekkür ediyoruz.
teşekkür ederim.
Bravo Serkan.
Bugün gerçekten çok güzel bir gün geçiriyoruz burada.
Bravo canım kardeşim.
Son program diye midir nedir bilmiyorum. Herkes gülüyoruz, ağlıyoruz, danslar ediyoruz. Ee, neyse bunu son defa yapıyoruz ama güzel yapıyoruz bence. Oylamanın bitimine çok az kaldı.
Serkan'ın sesine ne diyorsunuz?
Beğendiniz mi Serkan'ı?
Muhteşem.
Bu beni sürekli dinliyorduk zaten.
Muhteşem.
Evde yaptığım, sadece tek bir bilgisayarda yaptığım bir kayıttı. Yani stüdyo kaydı
Muhteşem.
Çok güzel olmuş.
değil bu. Teşekkür ederim.
Muhteşem Serkan,
Gerçekten çok güzel
Sağ olun.
tebrik ediyorum seni.
olmuş.
Ağzına sağlık kardeşim.
Ee, artık oylama için...
Meşhur şarkıyı öğrensin.
Oylama bitti. Bu andan itibaren bitti. O yüzden de hani şey gibi anlaşılmasın, Serkan'a bir iltimas tanıdık gibi anlaşılmasın.
Hmm.
Zaten oylama bittikten sonra şarkısını söylemek için onu sahneye davet ettik.
Benim dediğim oldu.
Ee, elemeye çok az kaldı. Kısacık bir reklam arasından sonra burada birinci yarışmamızı, yarışmacımızı öğreneceğiz hep birlikte.
Birinci aldık. Birinci.